P K X D'de yeni gelenler, P K X D'de önceden olanlar. Ben P K X D'de iki bin yirmi dördün, iki bin yirmi üçün oyuncusuyum. Yani iki yıldır falan oynuyorum. Ee, şimdi size P K X D'de yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Ee, hazır mısın Boran? Hazırsan kalp at. Bayağı hazırmış, tamam. Şimdi arkadaşlar temayı göstereceğim ilk. Tema böyle oldu. Bayağı güzel bence gündüz. Geceyi göstereceğim şimdi size. Gece ise böyle. Bakın gece böyle, görüyor musunuz? Gece bence hiç güzel değil. Benim düşünceme göre. Sizler beğeniyor mu bilmiyorum. Gündüze sabitleyeyim. Ee, Boran herhalde gündüzü beğendi. Gece mi gündüz mü? Gece ise kalp at. Hmm, tamam sen düşün. Şimdi Boran kaykayını çıkar. Arcade'e gidelim. Arcade'de asıl güncellenme. Vay, hareketim nasıl? Yeah. Aa, binemiyorum ben. Aa, benim param nerede yirmi altı oldu? Neyse arkadaşlar. Bakın böyle güncellemeler geldi. Böyle bayağı şey geldi. Buradan ev geldi, yeni ev. Bunu alabilenler varsa alabilir. Burada günlük şeyler var. iki yüz vererek alabiliyorsunuz. Ben alacağım. Bakalım ne geliyor. Aynı şey geldi. Bakın burada da topları böyle boşaltabiliyorsunuz. Şimdi sizin için göstereceğim bir tane. Buranın içinde parkur da var. Oyunun bug'a girdi. Bakın gördünüz mü? Böyle toplarla oynayabiliyorsunuz. Bakın mesela e, dönme dolabın teması değişti falan. E, böyle etrafa oyun şeyleri eklendi. Bunlar ne deniliyor bilmiyorum. E, bazı bug'lar geldi. Bug'lar geldi. Onları da araştırıp videosunu çekerim. E, neredesin Bora? Alo. Bilmesi Bakın mesela bir önceki videomda e, tüyo ver, verdiğim videoda e, şey kalkmış. Buraya yeni bir yer geldi. Birleştirme yeri kalkmış. Buraya Monster Lab tekrar geldi. Şimdi size arcade'in içini göstereceğim. Bakın P K X D'nin teması burada işte böyle. Ee, kıyafetleri de göstereceğim şimdi. Evet Boran. Bakın P K şeydi böyle oldu arcade, pardon. Arcade'de böyle pek değişmemiş aslında. Ben bunu niye gösterdim bilmiyorum. Woohoo! Tamam gel buraya. Anlaşıldı. İlla sana kızmam gerek. Neyse tamam. Ee, buraya bakın, Super Mario'nun şeyi geldi. <laughs> Çiçeği geldi. Bakın buraya arcade'de olan şeyler geldi. Görüyor musunuz? Buraya arcade'de olan şeyler geldi. Ee, buraya oturma yeri geldi. Buraya evcil hayvanınızla oturabiliyorsunuz. Ee, neredesin? Alo. Evet. Buraya da bayağı bir şey geldi. Şimdi size kıyafetleri göstereceğim. Bakın kıyafetleri de girdiğimizde görmüşsünüzdür. Bakın e, kızlar için olan iki yüz elli mi? Arttı mı? E, erkekler için olan da iki yüz yirmi beş. Niye erkekler için bu kadar ucuz anlamadım. Şanslısın bu kadar için. Ne yapıyorsun Boran? Dur ab. Sıfırın zırhı doksandı geldiğinde. Da var bu bu arada. Boran şu zırhı giyebilir misin ablacığım? Giy o zırhı. Bir kıyafetlerden.
Boran. Ee, Boran e, Overthink'e geçti. Ben yine konu anlatımına devam edeyim. Konuya devam edeyim. Bakın buraya e, diğer güncellemelerden haberi olmayanlara, yani bunu ben de yeni fark ettim. Diğer güncellemelerden haberim yoktu. Ee, buraya yeni yerler eklendi. Buraya önceki güncelleme eklendi. Böyle oturabilirsiniz. Burayı ben hala çözemedim. Yine arcade ile ilgili bir şey geldi buraya. Bakın burada hızlandırıcı içecek geliyor. İçeyim. Böyle koşuyorsunuz. Koş koş koş. Boran neredesin? Neredesin? Heh. Hayır hayır o değil o değil. Sen onu almış mıydın? Hayır ya, ben sana onu giy demedim. Hani senin bir robotun vardı ya, onu giy dedim. Yanlış anlamış ya. Kiralamış robotu. Hayır o, de, o değil o değil. Mor mor. <laughs> Mor olan. Bakın arkadaşlar böyle duruyor. Boran gözlüğü çıkartsa daha iyi duracak ama. Gözlüğüyle kulaklarını çıkartsa. Neyse ama çıkarmana gerek yok Boran. Evet böyle duruyor bakın. Ee, Boran videoyu böyle devam et, e, devam etmek istiyorsan edebilirsin istersen. Evet arkadaşlar böyleydi. Her yer artık su oldu. Yani arabalarınızı rahat rahat süremeyeceksiniz. Bu ne zamana kadar böyle olur bilmiyorum ama kışın inşallah düşe, düzelir bu yılbaşında falan. Etrafında dolanma, anlatamıyorum. Ee, inşallah böyle düzelir. Yanıma geldi, kapanışı yapacağız. İlla sana kızmam mı gerekiyor? Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Bu videoda e, P K X D'ye gelen güncellemeyi anlattım size. Eğer kaçırdığım bir şeyler varsa lütfen yorumlarda yazın. Onları da anlatırım belki. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.